7800
TL üstü maaş alan emekliye pazartesi ve salı saat 10.00'da IBAN'dan 10.000 TL ödeme müjdesi. Emekliler sürpriz duyuru ile sevinecek.
7800
TL ve üstü maaş alan emekliye pazartesi salı ek ödeme var. Emekliler için 2024 yılı son derece hızlı başlayacak gibi görünüyor.
Şimdiden
Cazip fırsatlar duyurulmaya başlandı.
SSK Bağ-kur memur emeklisi ve EYT emeklisi için yeni yıl öncesi ilk
promosyon müjdesi verildi.
7800
TL ve üstü maaş alan emeklilere 10.400 TL'lik ödeme az önce açıklandı. Emekli maaşlarını önümüzdeki yıl o bankaya taşıyan emekliler adeta paraya para demeyecek. Emekli maaşı alanlara verilecek olan yeni promosyon desteğine ek olarak Ocak 2024 zamları ile ilgili de ipuçları var. İşte müjdelerin yeni detayları.
emekliye yeni Emekliler 2024
Ocak emekli maaşı zammı için beklentisine devam ediyor. Bir yandan emekli maaşlarına yapılacak olan zamlar gündem olurken bir yandan da bankaların vereceği emekli promosyon ücretleri konuşuluyor. 2024 emekli maaş zammı ile ilgili ipuçları Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan enflasyon verileri doğrultusunda gelmeye devam ediyor. Bankalarda yavaş yavaş emekli maaşı promosyonları ile ilgili yeni açıklamalar yapmaya başladı.
SSK ve
Bağ-kur emeklisinin yüzü 2024 yılında gülecek. Çünkü emekliler için dev promosyon fırsatları geliyor. Adeta promosyonları roket takan bankalar taban promosyon miktarını 10.000 TL'ye kadar çıkarıyor.
Emekliye yeni
promosyon teklifleri geldi. Emeklilere maaş zammı için yavaş yavaş rakamlar konuşulmaya başlarken bankalarda güncelleme yapıyor. Emekli müşterilerini cezbetmek ve maaş müşterisi yapmak isteyen bankalardan yeni promosyon teklifleri açıklanmaya başlandı. Emeklilerin aylık gelirine göre değişen promosyon ücreti hazırlayan bankalarda yeni yıldan itibaren promosyon ücretleri 10.000 TL'den başlayacak gibi görünüyor. Bankaların güncel promosyon ücretleri de yine emekliyi cezbedecek kadar yüksek. Şu anda emeklilere verilen taban promosyon miktarı 7500 TL'den başlıyor ve üst miktar ise 12.500 TL'ye kadar çıkıyor.
Özel bankalar
daha yüksek rakamları teklif ederek emekliyi kendisine bağlamayı başardı.
Kamu bankalarında
ise promosyon miktarı 3000 TL ile 5000 TL arasında kaldı. Ocak ayından itibaren alt limit 10.000 TL olacak.
Emekliye Ocak
zammı bankaları da harekete geçirdi. Ocak ayında emekli maaşlarına yüksek zamlar konuşulmaya başlandı. Hatta en düşük emekli maaşının 12.000 TL'ye kadar yükseleceği öngörülüyor. Bu durumda bankalar da harekete geçerek promosyon ücretlerinde yeni düzenlemeler yapmaya başladı. Gelen son dakika bilgisine göre bankaların Ocak ayından itibaren emekliye sunacağı yeni promosyon 10.000 TL'den başlayacak 20.000 TL'ye kadar çıkacak.
Özel bankalar Emekliye yüksek
harekete geçti. promosyon teklifleri için özel bankalar şimdiden harekete geçti.
SSK ve
Bağ-kur emeklisine maaş aralığına göre yapılacak ödemelerin en az 10.000 olması için SGK ile görüşmeler başladı. Ocak ayından itibaren yeni rakamların da peş peşe duyurulması bekleniyor.